Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda beş yıldızlı Kıyamet Atlısı Wolverine'i bir test edeceğiz arkadaşlar beta serverında. Şu anda gördüğünüz gibi beş yıldızlı R beş iki yüz kopya Wolverine var önümde. Gerçek oyunda da beş yıldızlı kopyalı Wolverine'im var arkadaşlar ama kırk kopya ve R dört şu anda, daha R beş atmadım orada. Bir süre atmam çünkü ihtiyacım yok. Evet, özelliklerinden bahsetmeme gerek yok arkadaşlar. Kritik darbelerinde kanama atıyor. Dayak yedi mi veya vurdu mu da iyileşme açıyor bazen işte. <laughs> Ve süper yeteneği oyunda eşi benzeri olmayan bir özellik. Tabii iki yüz kopya olmak zorunda çok etkili olması için. Hücresel yenilenme yapıyor yüzde sekiz ihtimalle ve canını e, güç barına göre bayağı yeniliyor arkadaşlar. Hatta tek seferde bile fullleyebilir belki. Özellikleri bu kadar. Şu anda Efsaneler Diyarı'ndayız arkadaşlar. Böyle bir sinerji yaptım. Herhalde Wolverine oyundaki en çok sinerjiye sahip olan hero'lardan biri arkadaşlar. on beş yirmi tane sinerjisi var adamın. Belki daha bile fazladır. Eski şampiyon olduğu, olduğu için yani çok fazla sinerjisi olması normal. Evet, Kıyamet'le sinerjisini yaptım arkadaşlar. Kıyamet onu mükemmel bir hero haline getiriyor çünkü. Tabii en az beş yıldızlı kıyametiniz olmalı bu sinerjiyi aktifleştirmek için. dört yıldızlı Wolverine sinerjisi yok çünkü. Evet, e, Wolverine'in kendi kanamalarının kritik e, oranına göre arkadaşlar kritik kanama olma ihtimali var. E, bu sinerjiyi yaptığınız zaman. Ve eğer kıyamet atlısıysa yüzde otuz kritik oran ve yüzde kırk da kritik hasar puanı kazanıyorsunuz. Yani kıyamet atlısı yaptığınız zaman çok sayıda kanama atacaksınız arkadaşlar. O yüzden kesinlikle kıyamet atlısı yapılmalı Wolverine eğer e, kıyameti kullanacaksınız yanında. Tabi daha fazla hasar için. Yoksa şart değil. Ondan sonra Cable aldım yanına. Direkt dört yükle başlasın diye kıyamet. Ayrıca Cable'ın da Wolverine'le sinerjisi vardı. Evet, şöyle gösterelim. Profesör X'in Wolverine'le sinerjisi var biliyorsunuz. İşte burada. Wolverine yüzde on beş kritik puan daha kazanıyor Profesör X sayesinde ve Profesör X yüzde yirmi beş e, özel saldırı bonusu veriyor. Her beyin yüküne karşılık eğer dört tane olsa daha fazla verir. Evet, Cable'lı olan, olan Cable'a sinerjisi yok pardon. Sanki var diye hatırlamışım. Omega Red'li olan sinerjisine bakalım. Kırmızı Omega. Evet, yüzde yirmi daha güçlü kanamalar ve yüzde beş kritik oran daha geliyor arkadaşlar. Yani Wolverine çok fazla kritik vuracak demektir bu. Evet. Şimdi önce Kış Askeri'nde deneyeceğiz. Sonra Kaptan Marvel. Sonra birkaç hikaye macerasında çeşit-, çeşitli karolarda deneyeceğiz. Evet, önce Kıyamet Atlısı özelliğimizi etkinleştirelim. Bu arada kı-, e, illa Cable almanız şart değil. Kı-, Kıyameti dört yük yaparsanız Magneto X evini de alabilirsiniz arkadaşlar. Magneto X evi de çok güzel özellikler veriyor Wolverine'e. Ayrıca kendisinde Apocalypse'le falan Profesör X'e takıma çok güzel sinerjileri var. Ama şimdi Wolverine'e odaklanıyoruz daha çok. Hikaye maceralarında diğer sinerjileri denemeyeceğim. Evet, bakalım kaç vuruşta indirecek. Evet, iki kritik kanama geldi bile bin yüz yirmi dört bin yüz yirmi dört vuruyor arkadaşlar. Ustalıklar kapalı, güçlendirmede basılmadı.
Evet, çok kritik vuruyor gördüğünüz gibi. Kritik kanamalar geliyor sürekli. Ciddi miktarda artıyor kanamaları gördüğünüz gibi. on kanama oldu bile. Oo, hasarı görüyor musunuz? Daha yirmi sekiz vuruş yaptık arkadaşlar. Bizim Wolverine ya. otuz vuruşta adamın canını yarıladı gördüğünüz gibi. Bizim klasik Wolverine arkadaşlar. İnanması güç değil mi? Ama sinerjiler ne hale getiriyor Hero'yu görüyorsunuz. Yenilenmesini de görüyorsunuz. Onu Kaptan Marvel'da test ederiz. Şimdi hasar testi yapıyoruz. Evet, kanamaları görüyor musunuz? Derin yaralar ustalığınız fullse arkadaşlar burada full. Çok güzel hasar veriyorsunuz resmen. Artık bekleyelim. Kendi kendine ölür zaten. Ve indi. Kaç vuruşta aldı? altmış altı arkadaşlar. İlk denememde elli yedi vuruşta almıştı. Bu kez altmış altı vuruşta aldı. Tabii kritik kanamalara ve kritik oranımıza göre değişir bu. Ama altmış altı vuruş gayet iyi arkadaşlar. Evet, Kaptan Marvel'a geliyoruz. Onda biraz dayak yiyeceğiz ilk önce. Ondan sonra vurmaya başlayacağız. Bakalım canımızı nasıl yenileyeceğiz. Evet, kıyamet atlısı olduğumuz için başta durdurulamaz kazanıyoruz. Pasif durdurulamaz. Evet, hücresel yenilenmeyi açtık bile arkadaşlar. beş yüz doksan beş yüz doksan basıyor gördüğünüz gibi ama Kaptan Marvel kritik, kritiği çok yüksek, o yüzden bizi öldürebilir bu. Kış askerine karşı denesek mesela bizi öldüremezdi. Evet, bin iki yüz seksen bir yeniliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki yenileşme, yenilemede canımı fullledim neredeyse. İki yenilemede. Evet, özel saldırı atmadan kaç vuruşta alacak onu bir görelim. Burada sınıf avantajımız olmadığı için kritik kanamalarımız biraz daha az hasar veriyor, e, kış askerine nispeten. Ama gene de çok yüksek hasar veriyorlar. Tabi burada Kırmızı Omega'nın da katkısı var. yüzde yirmi daha da güçlendiriyor kanamalarımızı. Ama bu mutant takımı muhteşem olabiliyor arkadaşlar. Cable'ın sinerjisi yetiyor zaten e, Apocalypse'le. Kıyamet atlısı olması şart değil Cable'ın özelliğini kullanması için. Yanına Kırmızı Omega'yı alıyorsunuz. Ondan sonra Wolverine'i alıyorsunuz. Onu kıyamet atlısı yapıyorsunuz. Yanına güzelinden de bir Magneto çekseniz o kadar güzel bir mutant takımı olur ki. Evet, Kaptan Marvel Klasik daha uzun sürdü arkadaşlar. Daha az kritik vurduk ve kritik kanamamız daha az tetiklendi bu kez. Ondan biraz daha uzadı.
Evet, arada gördüğünüz altı bin beş yüz hasarlar falan onların hepsi derin yaralar ustalığı sayesinde. Wolverine özelliği değil. Evet, yüz dört vuruş sürdü arkadaşlar bu da. Bizim Wolverine arkadaşlar. Klasik Wolverine ya. Ne hale geldi gördünüz işte. Evet, şimdi çeşitli hikaye maceralarına geçeceğiz. Evet, ilk deneyeceğimiz yer burası arkadaşlar. Şu anda altı nokta iki nokta ikideyiz. Bay Sinister'ın boss olduğu yer. Gwenpool yoluna girdim. Burada ortaya ışınlandık. Apokalips'le ilk adamı aldık. Kıyamet Atlısı yapabilmek için Wolverine'e. Cable'da da zaten direkt dört yüke çıkmak için aldım Cable'ı. Onun dışında diğer sinerjileri almadım. Evet. Şimdi Karo'yu gösterelim arkadaşlar. Kıyamet Atlısı özelliğini etkinleştirdik. Buraya biyolojik tehlike ve kanama hassaslığı geliyor arkadaşlar. Yani kanama etkileri yüzde iki yüz daha fazla hasar verecek. Ve Wolverine'i yüzde yüz kanama dirençli yaptığımız için Kıyamet Atlısıyla biyolojik tehlike de sorun olmayacaktır. Rakibin bloğuna vurmadığımız sürece. Tabi Backblast karosu var arkadaşlar. Geri patlama basıncı oluyor bu. yüzde beşten fazla hasar verirsek rakibe tek vuruşta yakma alacağız üstümüze. Ama çok sorun değil şu anda. Evet, Wolverine'i kullanıyoruz şimdi burada. Bakalım tek başına neler yapacak Wolverine bu yo-, bu yolda. Evet, üstümüze kanama alıyoruz ama hasar almıyoruz. Ama yakma aldığımız zaman tabii bu, bu epey canımızı alıyor. Evet, vurmayı kestim. on dört komboda indirdi gördüğünüz gibi. Tabii yakmaya dikkat etmek lazım. Yavaş vurun. O şansa bağlı biraz. O yüzden kritik hasar arttıran kimseyi almadım buraya zaten. Ama ona rağmen tetikliyor. Devam edelim. Nasıl canımızı yenileriz? Evet, bir combo yaptım arkadaşlar. Gene bakın. Ölüyor gidiyor. Ve indi bile. Kaç vuruş yaptık? on vuruş. İki komboda indirdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece Apokalips sinerjisi ve Kıyamet Atlısı sağ ol. Yani Kıyamet Atlısıyla yaptık bunu. Evet, bir basamıyorum şuna. Şöyle karolara basamıyoruz ya bazen. Hero yüzünden sinir oluyorum. Geldik Blade'e. Böyle beş vuruşta da kritik kanama atsak tek bir komboda indirecek vallahi arkadaşlar. Zaten buraya girmeden önce arkadaşlar. Ay, biyolojik tehlike unuttum. Neyse ki kanama yemedik. Ay, gene yakma yedik. Şimdi bu bizi öldürebilir. Evet. Yakma bizi öldürüyor. Sorun değil ama. Maksat denemek. Evet, devam edelim. Sonuçta iki komboda bu yolun üstesinden gelebiliyorsunuz. Bir de kritiklerimiz çok yüksek olmasa da orta çaplı saldırı yapmayayım. Sadece basit saldırı yapayım. Öyle daha rahat oluyor o zaman. Evet, bir Carnage kaldı arkadaşlar. Ondan sonra başka hikaye macerasına geçeceğiz.
Evet, bu kez orta saldırı yaptım bir kere. Zaten sonuna geldik. Oh, otuz üç K vurdu. Tabii kanama hassaslığı var. Ondan bu kadar vurdu. yüzde iki yüz saldırı kazanıyoruz. Evet, on dokuz komboda indiriyor arkadaşlar Wolverine gördüğünüz gibi burayı. Evet. Ondan sonra zaten Havok'a geçiyoruz arkadaşlar. Oradan sonra başka hero'lar lazım. Sonra da Bay Sinister boss'u zaten. Ama bu karoda ne kadar etkili olduğunu gördünüz Wolverine'in. Şimdi başka yol gösterelim. Şu anda altı nokta dört nokta birdeyiz arkadaşlar. Buz adamın boss olduğu. Evet, bu kez bu yola girdik. Önümüzde Star-Lord var. Kıyamet Atlısı özelliğini etkinleştirdik. Burada Cable'a bile ihtiyaç yoktu. Çünkü ilk rakibimiz Mutant'tı. Bu yola girmeden önce onu Apocalypse'le aldım. Evet, burada senin kanın akar mı ve kanama e, hassaslığı var arkadaşlar. Onun yanında da e, gerçek saldırı ve iki misli kararlılık var. Burada sadece rakibi kanatarak hasar verebiliyoruz rakibe. O yüzden Wolverine'i deneyeceğiz burada şimdi. Evet, tabii iki misli kararlılığa dikkat etmemiz gerekiyor. Çok güç kazanacak çünkü kanamalardan. Evet, bakalım ne kadar etkili olacak göreceğiz. Evet, üç tane normal kanama attık şu anda. dört tane. Çok güç kazanıyor. Saldırısı da çok fazla ha. Ama iki misli kararlılık hikaye maceralarında çoğu zaman işimize yarar eğer rakip çok zorlu değilse tabii. Böyle Hyperion falan varsa yok, işimiz zor yani mesela. Evet, nasıl kana, kanama verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Kanama hassaslığı da var çünkü. Evet, otuz dört vuruşta indirdi gördüğünüz gibi. Bunu da üstünden gelebiliyor. Devam edelim yolumuza. Gittiği yere kadar. Hmm, onun da ilerisinde Wasp var. O zorlayabilir biraz. Evet, kanamaların nasıl canını aldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki e, birinci sahnedeyiz ve e, iki yıldızlı Wolverine kullanıyoruz da canını bu kanamalarla alıyor gibi değil mi arkadaşlar? Onun sahne altı versiyonu gelmiş gibi. Evet, bu kanamalar onu öldürecektir artık. yirmi vuruşta indiriyor gördüğünüz gibi bu karoda. Evet, devam edelim. Daha ne kadar gidecek bakalım. Sadece ikisini kullanıyorum. Tabi buz adamı halledemeyiz. Buz adam için ekstra bir adam lazım. Son boss yani. Wasp'ın da kaçış yapmasına izin ver, vereyim diyeceğim başta. Ama sonra izin veremem çünkü iki misli kararlılık yüzünden deli gibi saldırı kazanıyor ve bir şok bizi öldürür arkadaşlar. Ondan izin vermeyeceğim. Sadece siperde vuracağım ona. Veya L birini attıktan sonra.
Oo, çok kaşındık. Evet, bu esnada canı nasıl aldı kanamalar gene gördünüz. Zaten iyileşmemiz var. Canımızı rahatça yeniliyoruz. Son kopyası zaten, ay süper yeteneği fullse zaten arkadaşlar. yüzde bir canda bile yani otuz saniyede canınızı fullleyebilirsiniz güç barınızı yukarıda tuttuğunuz sürece. Evet, bakalım korkusuz cehennemin mutfağına ne yapacak? Evet, engellenemez oluyoruz biliyorsunuz rakip temizleme yaparsa Apokalips sağ olsun. Güzel bir özellik bu. Allah! Dalmışım ya. <laughs> Olur öyle olur. Bir an izlemeye dalmışım. Tekmesini ne zaman atıyor falan. Böyle hiç beklemediğim bir anda. Biraz daha erkenmiş. Ondan dalmışım. Daha tam alışamadım bir de bu cehennemin mutfağının mekaniklerine arkadaşlar. Evet, bir daha yapsın. Heh, şimdi bu zamanda kaçıyoruz, tamam. L birin atmasını hiç istemiyorum. L bir çok uzun sürüyor çünkü ve deli gibi üstümüze geliyor. Evet, devam edelim bakalım. Sırada Doktor Octopus var. Ne uzun yolmuş. Evet, sınıf dezavantajına rağmen çok rahat alıyor arkadaşlar. Tabii kanama bağışı olanlara karşı hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Orada çok e, övemeyeceğim Wolverine'i. Hatta hiç övemeyeceğim. Kanayan rakiplerde sadece bu kadar güzel oluyor. Rakibiniz kanamıyorsa boş, boş verin Wolverine'i. <laughs> Şansa da çok az yenileme açtı ha bu kez. Evet derken öldü. <laughs> Kendi mezarını kazdı gibi yerden kayalar alıp. Başka kim var önümüzde bir bakalım. Hmm, Scarlet Witch. Bakalım onu halledebilecek miyiz? Ondan sonra hala yol bitmediyse artık bırakalım. Son bir test daha yapacağım bundan sonra. O kısa bir şey ama.
Oh, zehri aldık üstümüze. İki misli kararlılık onun canını da arttırıyor tabi. Ay, saldırısını arttırıyor. Daha fazla hasar veriyor o yüzden zehirin de bize. İyileşmemiz üstün gelebilecek mi ondan? Büyük ihtimalle gelemez. İki misli kararlılık karosu yüzünden. O karo olmasa gelir ama. Of, gene zehir attı. Heh, şu an üstesinden geliyor. Ay, yanlışlıkla blok yaptım. Ay, <laughs> son, onun zehiri <laughs> galip geldi arkadaşlar son dakika. Ne garip değil mi ya? Şuna vuruyoruz, zehirlenip ölüyoruz. Kopyalıysa ne saçma değil mi? Evet. Yanlışlıkla blok yaptım zaten, o yüzden öldük. Yoksa Scarlet Witch'i doğrar. Wolverine biliyorsunuz. Evet. Hem, hem gene zehir attı. Üçüncü komboda hemen zehir atıyor arkadaşlar. Şansa bakın. Evet derken Gamora var. Bir bakayım. Gamora, Deadpool, X-Force ve Gwenpool. Gwenpool'da da ekstra zaten Karo var. Evet, Clapback var. Bunu, bunun üstesinden gelemeyiz. Onu kanattıkça biz de üstümüzde kanama alarak ölürüz. Evet, Wolverine bu Gwenpool'a kadar yolu alabiliyor arkadaşlar. Scarlet Witch'te tabii başkasını kullanmanızı öneririm. Gayet iyi gidiyor. Karo, Karo ile iyi baş ediyor yani. Son bir testimiz daha var. Şimdi de altı nokta üç nokta birdeyiz arkadaşlar. Medusa boss'una karşı deneyeceğiz. Biliyorsunuz onun karosunda da senin kanın akar mı ve e, kanama hassaslığı karosu var. Bakalım Wolverine nasıl gidecek onda. Kıyamet Atlısı özelliğini etkinleştirdik gene. Hayalet ve Wasp'ı yolu geçebilmek için aldık. Evet, Cable'da zaten onu dört yük yapmak için de. Evet, şöyle göstereyim. Aynı zamanda sille ve patlayan kişilik karosu da var arkadaşlar. Yani üç tane hiddet aldım, artık ağır saldırıyla oynamamız gerekiyor. Ve iyileşme aça aça da e, canın yüzde beşini dolduracak arkadaşlar Medusa. Ama kanamalarla çaresizlik ustalığı sayesinde bunu azaltacağımızı düşünüyorum. Evet, şimdi Wolverine'le denemeye başlayalım. Bakalım nasıl indirecek. Evet, dört kanama geldi ama kritik değil. Hı. Kritik kanamalarımız gelmeye başladı. Evet, yüzde yirmi beşini aldık bile arkadaşlar. Evet, iyileşmelerimizi bozuyor Sille karosuyla. Çok sorun değil. Bir L üç atalım. Evet, kritik kanama atmayı kestik şu anda. Biraz atmamız lazım. İyi hasar vermeye devam etmek için.
Bir de iki zırhlanma bastırdık ya, ondan daha az hasar alıyor. Evet, düşük bir kritik kanama oldu bu kez sanırsam. Hı, güzel. Evet, otoblonu tetikletmiyoruz sanırım arkadaşlar. Temizleme saydığı için onları. Engellenemez açıyoruz. Kıyamet atlısı özelliği herhalde arkadaşlar. Tekrar bir deneyelim. Hı, yok, tetikledi bu kez. Ay, acele ettik. Hı. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Vallahi tekleyecek. Tabii çaresizlik ustalığı lazım ve derin yaralar. Ve tabii ki de kıyamet. Ve indirdi gördüğünüz gibi tek başına. Yani tek başına diyorum, tek seferde indirdi. Tek başına olur mu? Kıyamet olmasa biraz uzun sürerdi. Gene indirirdi belki ama daha uzun sürerdi arkadaşlar. Sonuçta kritik kanamalarla onun canını direkt azalttık. Evet. Wolverine de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.